Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bademli kurabiye tarifi paylaşacağım. Dilerseniz tarife geçelim. Gerekli malzemeler: 240 gram un, 120 gram pudra şekeri, 120 gram çekilmiş badem, 120 gram margarin, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 3 haşlanmış yumurtanın sarısı, 1 yumurtanın akı. İlk olarak margarin ve pudra şekerini karıştırma kabımıza alalım. Macun kıvamına getirene kadar karıştıralım. Margarin ve pudra şekerini macun kıvamına getirdikten sonra ezdiğimiz yumurta sarılarını üzerine ekleyelim. Ardından karıştırmaya devam edelim. Hamur kabartma tozunu ve vanilyayı da ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Son olarak unu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım.
Ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerini streç filmle kaplayalım ve 1 saat buzdolabında bekletelim. 1 saatin sonunda hamurumuzu buzdolabından çıkartalım ve iki eşit parçaya bölelim. Hamuru açacağımız tezgahı unlayalım ve açmaya başlayalım. Açtığımız hamura kurabiye kalıplarıyla şekil verelim. Şekil verdiğimiz kurabiyeleri önce yumurta akına, daha sonra da toz bademe batıralım. Ardından yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim.
Hazırladığımız kurabiyeleri 180 dereceye ayarlı fırında pembeleşinceye kadar pişirelim. Pişen kurabiyeleri soğuyunca servis tabağına alalım. Kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.